Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkalu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır vaktin hayır. Rabbim göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır. Dilimin bağını çöz ki sözlerim anlaşılsın. Allah'ım sana hakkıyla kulluk yapmayı ve senin hakkıyla kulluk yapan kullarından eyle ya Rabbim. Evet, inşallah bugün sohbetimizin konusu üç farklı konuyu ele almaya çalışacağım. Birbirine ilgili konular. Birincisi düşmanlık. Müslümanlara kimler düşmandır? İkincisi bu düşmanlığı yapan, bunların Firavun bu düşmanlığı yapanları nasıl kullanıyor, nasıl aptallaştırıyor, nasıl fırka fırka bölüyor? Ve üçüncüsü ise kendimizi, yani Müslümanların tek bir ümmet olması gerekirken nasıl fırka fırka bölündüğünü zaten biliyoruz ama Allah'ın ayetlerinde bizim tek bir ümmet olmamızı istiyor. Bu konulara değinmeye çalışacağım. Rabbim inşallah beni utandırmaz, sözlerim anlaşılır. Allah'ın rızasını kazanabiliriz. İnsanlar için de hayırlı bir söz söylemiş oluruz inşallah. Müslümanlara kimler düşmandır? En büyük düşmanlığı kimler yapar? Üç kısımda ayrılıyor. Birincisi münafıklar, ikincisi şeytan, üçüncüsü Yahudiler ve müşrikler. Bu sıralama değişebilir. Ben bunu öyle sıralamayı şey olarak koymadım. Önce münafıklardan başlayacağım. Yani münafıkların düşmanlığı en tehlikeli düşmanlık Müslümanlar için. Bakara suresi 204. ayette. Bu ayet hemen hemen hep herkesin aklında olan bir ayet. Bu ayette hatta peygamberimizin yanına geliyor bu kişi ve peygamberimizle konuşuyor ve peygamberimizle konuştuğu zaman peygamberimizin hoşuna gidiyor bu kişinin konuşması. Ayeti ben size şu şekilde nakledeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı kimseler var ki dünya hayatına dair sözleri senin hoşuna gider. Üstelik o pek azılı bir düşman olduğu halde kalbindekine, sözüne, özüne uygunluğunu Allah'a şahit de tutar. Bu Bakara suresinin 204. ayeti. Ve bu kişi peygamberin yanından ayrıldıktan sonra ekinleri ve nesilleri biçer. Yani düşmanlığı bu kadar şiddetlidir. Ve Müslümanları aldatan bir düşmandır bu. En tehlikeli düşmanlardan biridir. Ve günümüzde bu tip düşmanlar işte İslam ümmetinin içinde bu fırkaların çoğalmasını arttırmak için var gücüyle çalışıyorlar. Bu daha çok işte Kur'aniyum, yani Kur'ancılık üzerinden gidiyor. Peygamberi devre dışı bırakarak bu şekilde bir çalışma içindeler.
Şeytanın düşmanlığıysa Rabbimiz bize Bakara suresi 208. ayette şu şekilde bildiriyor. Hey iman edenler! Hep birlikte ve bütün varlığınızla İslam'ın barış ve huzur iklimine girin. Şeytanın adımları ardınca gitmeyin çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakın Rabbim bize şeytanın apaçık bir düşman olduğunu söylüyor. Eğer biz Allah'la doğru bir şekilde iletişim kurmazsak Allah'ın vaadi şeytanları Allah'tan uzaklaşmış bu kişilere musallat edeceğini söylüyor. Ve buna rağmen biz Allah'la irtibatımızı zayıf tutuyorsak bilin ki artık bundan sonra bizim dostumuz şeytan olmuştur. Şeytanın her türlü vesvesesine ve aldatmacasına kanmaya açık bir haldeyiz. İnşallah Rabbim bu durumdan bizi kurtarır. Ve üçüncüsü, Müslümanlara en çok düşman olan, bunu fiziksel olarak gösteren iki grup vardır. Bunlardan birincisi Yahudiler, ikincisi müşrikler. Evet, Maide suresi 82. ayette Rabbim şöyle diyor. Kuşku yok ki iman edenlerin insanlar içinde en amansız düşmanlarının Yahudiler ve şirk koşanlar olduğunu göreceksin. Evet, yani insanlar arasında bize en çok kin duyan, nefret eden, Müslümanları öldürmek isteyen bu iki grubu göreceğiz. Zaten şu an Gazze'de bunu canlı şahitlik yapıyoruz. Bütün dünya buna şu an şahit. Gazze'de Yahudiler Müslümanlara karşı acımasızca bir katliam sergiliyor. Ve bütün dünya buna şu an şahitlik yapıyor. Ve bu Yahudiler Davut Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'ın ağzıyla lanetlenmişler. Lanetlenmelerinin sebebi, Yahudilerin lanetlenmelerinin sebebi aşırıya gitmeleri. Allah adına yalan uydurmaları ve Müslümanlara düşmanlık yapmaları. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiği zaman Medine'de Yahudilerle karşılaştığında ilk başta Yahudilere İslam dinini anlatmak için gayret gösterdi ama Yahudiler büyük bir direnç göstererek gerçeği bilmelerine rağmen Peygamber Efendimiz'i kendi çocuklarından iyi tanımalarına rağmen o din adamları, Yahudi din adamları peygambere düşmanlık yaptılar. İşte bugünkü yansımalarını da kısaca şöyle okumaya çalışacağım. Çünkü bu Yahudilerin ve müşriklerin Müslümanlara düşmanlığı tarih boyunca sürekli olmuştur. Bu Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne de Türkiye'de de en çok müşriklerin düşmanlığını, şahitliğini yapmışızdır ve görmüşüzdür. Yani geçmişte Müslümanları sadece Müslüman kimliği olduğu için o insanları öldürmüşlerdir.
Mahkemeler kurmuşlardır ve asmışlardır. Günümüze geldiğimizde ise müşrikler, yani atalarının izinden giden bu müşrikler aynı şekilde daha geçen gün gündem oldu. Gündem olan şey aslında Türkiye'de gündem çok hızlı değişiyor. Bu kadar hızlı değişmesinin sebebi çok iyi bir şey değil. Yani gündem bu kadar hızlı değişmemeli. Ama maalesef insanlar bu firavuni yönetim, yani firavunların yönetmiş olduğu bu yönetim şeklinde insanları aptallaştırıyorlar ve gündemi o kadar hızlı değiştiriyorlar ki insanlar bir şey düşünemez hale geliyor. Ama burada gelin beraber hatırlayalım. Bu Saraçhane'de işte biliyorsunuz Saraçhane'de bazı olaylar oldu. Hak aramak üzere çıktılar. Fakat hak aramak yerine ise burada Müslümanlara bütün kinlerini kustular. Ve biz buna şahit olduk. Ben buradan yani sadece Türkiye'deki müşrikler üzerinden değil, dünyadaki bütün müşrikler, Avrupa'ya da bugün gitsek Hollanda'da azılı şekilde Müslümanlara düşman olan gruplar var. Ve bunların yapmış olduğu eylemleri de duyuyoruz. Ama ben bugün Türkiye'de işte yapılan olayları kısaca size özetlemeye çalışacağım. Neden İslam'a düşmanlık yapıyorlar onu da kısaca anlatmaya çalışacağım. Ama şöyle 25 Mayıs'ta bunlar bir araya geliyorlar. Laiklik adına, işte laikliği korumak adına, işte kendi liderlerini korumak adına yaptıkları bu yürüyüş sırasında yaşlı bir dindar amcayı görüyorlar. Ki laiklikte, demokraside aslında özgürlük sınırsızdır. Özgürlüğü böyle çok bize pompalarlar. Fakat özgürlüğü bu kadar ağızlarına dolamalarına rağmen nedense dindar bir amcayı gördüklerinde ona saldırıyorlar. Tek tek bir yaşlı adam ve sadece yüzlerce orada genç var. Bunun ben size inşallah eğer bu videoyu izlerseniz bu videonun altına bunun linkini de koyacağım. Bu videonun linkini. Oradan bu olayı canlı şahit, yani görerek de şahit olabilirsiniz. Burada yaşlı amca yürürken işte amcanın üzerine yürüyorlar ve bağırıyorlar. Diyorlar ki işte burası layık ülke, layık kalacak, sen böyle gezemezsin, şey yapamazsın. Hani demokraside özgürlük, her isteyen istediğini yapabilirdi. Hani teamül vardı? Bakın müşriklerin teamülü yok. İslam'a karşı teamülleri yok. Bu videoyu izlemenizi sizden rica ediyorum. Bu videonun altında açıklamalarda olacak. Buradaki gençler işte amcaya bağırıyorlar, çağırıyorlar, üzerine yürüyorlar, polisler araya giriyor.
Ve daha sonra gençler şu şekilde bağırıyor. Türkiye laiktir, laik kalacak. Peki laiklik nedir? Yani laiklik din ve devlet işleri birbirinden ayrı. Herkes kendi dinini rahatça ve özgürce yaşayabilir diye bize lanse ediliyor. Bu anayasa kanunlarında bu şekilde yazılı. Fakat bakın onların İslam'a karşı herhangi bir tahammülleri yok. Hemen saldırıya geçiyorlar. Kendi hayat tarzlarını Müslümanlara dayatmak istiyorlar. İşte burada Müslümanlar bu ayetleri bizim doğru okumamız lazım. Yani bu yaşanan olaylar da birer ayettir ve biz bu yaşadığımız olayları doğru bir şekilde okumamız lazım. Hala Türkiye'de bir grup, bir fırka hala İslam'a düşman. Ve fırsat buldukça da bunu dillendiriyorlar. Daha sonraki bir olayda Haziran'da bu gerçekleşiyor. İşte yine Saraçhane'de hak aramak için ortaya çıkıyorlar. Ve daha çok bu gençlerde, yani gençler bu konuda daha cesaretliler. Cahil olmalarına rağmen pervasızca, açıkça ve korkusuzca dile getiriyorlar. Ama bu bize şunu gösteriyor. Bu gençleri kim yönlendirdi? Bu gençleri kim eğitti? Niye bu kadar İslam'a düşmanlar? Bakın Saraçhane'de bir genç çıkıyor, diyor ki, yine bunun da adresini vereceğim. Yine YouTube'da canlı şahit, gözünüzle görebilirsiniz bu nefretin ne kadar yükseldiğini. Bu genç diyor ki, bütün Müslümanları diyor biz burada diyor dar ağacına asacağız. Hepsini asacağız diyor. Geçmişte de yaptık diyor, şimdi de yapacağız. Bakın bu gençler geçmişi biliyorlar. Habersiz değiller. Hepsi akıllılar. Fakat İslam'a karşı düşmanca yetiştirilmişler. Nasıl yetiştirildiklerini biz burada çok uzun uzun anlatmak istemiyorum. Çünkü bunların hangi ortamlarda yetiştirildiğini çok iyi biliyoruz. Rahmetli Ahmet Kalkan Hoca vardı. Yani Özgecan olayında çok güzel bir tespitte bulunmuştu. Yani bu katilleri kim yetiştiriyor? İslam mı yetiştirdi? Medreselerden mi çıktılar? Kur'an kurslarından mı çıktılar? Bakın bu İslam düşmanları bugünkü bu laik eğitim sisteminden çıkıyor ve maalesef biz gençlerimizi İslam dinini anlatamadan İslam düşmanı olarak karşımızda görüyoruz. Evet, biz bu gençlere ulaşamadık ama maalesef bununla da karşı karşıyayız ve bundan da ibret almamız gerekiyor. Ve bunu iyi değerlendirip, yani Müslümanların bu durumda öfkelenmeden ya da herhangi bir veise düşmeden bu durumu iyi değerlendirip doğru kararlar almamız gerekiyor.
Ki bu insanlara ulaşabilelim, kalplerine ulaşabilelim. İslam rahmet dinidir. Peygamber rahmet olarak gönderilmiştir alemlere. Biz bu insanlara doğruyu anlatalım. Bu insanlar şu an, yani müşrikçe yaşayan bu insanlar İslam'ı düzgün tanımıyorlar. Müslümanları düzgün tanımıyorlar. Tanımış oldukları Müslümanlar da yani Türkiye'de genelde daha çok cemaatçiler ve İslam'ı şirk koşan, İslam'dan uzak yapıları tanıyorlar ve bunlar üzerinden İslam'ı değerlendiriyorlar. Biz bu insanlara İslam'ı doğru bir şekilde anlatmak zorundayız. Doğru İslam'ı ulaştırmak zorundayız. Ki bu nefret dilinden sevgi diline dönebilsin. Bu çok önemli bir şey. Yani bu düşmanlığın sebebini de kısaca, yani bu benim kendi yorumum, yanılıyor olabilirim. En doğrusunu Allah bilir. Bugün müşriklerin özellikle geçmişteki müşriklerle bugünkü müşrikler arasında biraz farklılıklar var. Geçmişteki müşrikler dini biraz biliyor, anlıyorlardı. Allah dendiğinde işte yeryüzünü kim yarattı dendiği zaman Allah diyorlardı. Bugünkü müşriklerde bu biraz daha zayıf. Yani Allah inancı daha zayıf. Cehennem korkusu yok. Yani bugünkü müşriklerle geçmişteki müşrikler aynı değil. Bunu da iyi tespit etmemiz gerekiyor ki olaya doğru bir yerden bakıp bu insanlara ulaşabilelim. Yoksa kendi cephemizde otururuz, işte kendi elimizdeki doğrularla avunuruz. Ama ne olacağını bilmiyoruz. O doğrular bizi cennete taşıyabilecek mi? Görevimizi yapmadığımız sürece bizim üzerimize bu büyük bir vebal olacaktır. Yani biz bu insanlara doğru dini ulaştırmakla mükellefiz. Niye bu kadar nefret ediyorlar bu İslam dininden bu gençler? İşte bu konuda Müslümanların çeki düzen, yani kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. İnşallah ona da değinmeye çalışacağım ama buradaki bugünkü müşrikler, cahil olan müşrikler dinden çok uzaklar. Dini bilgileri çok az. Yani deistler belki ama hani yeryüzünü kim yarattı dediğinde bazısı Allah diyor, birçoğu da Allah değil diyor. Yani kainatın yarattığını, işte evrenin kendi kendine olduğuna inanan birçok da genç var. Halbuki Rabbim kainattaki bütün ayetleri akleden insanlar için birer ayet, birer mucize olduğunu söylüyor. Bu gençler bu kadar bu dinden nasıl uzaklaştılar hiç düşünmeden? İşte burada sorulması gereken soru bu. İşte burada devreye Firavun ve Firavuni yönetim sistemi giriyor. Firavunlar kendi halkını ahmaklaştırıyor, küçümsüyor.
Ve daha sonra kendine kul ediyor. Kasas suresi 4. ayette Rabbim bize şu şekilde anlatıyor bu olayı. Şüphe yok ki Firavun yeryüzünde, ülkesinde büyüklük taslamış ve oranın halkını fırkalara bölmüş, sınıflara ayırmış ve aptallaştırmış. Onlardan bir kesmini eziyor, oğullarını boğazlıyor, kadınlarını sağ bırakıyordu. Şüphesiz o bozgunculardandı. Yani Firavun baskıyla, aldatmayla, aldatmacayla ve insanları aptallaştırarak düşünmelerini, Allah'la olan o bağlarını ne yapıyor? Koparıyor. Kopan bu bağın sonucundaysa bu boşluğu da onlara dünyevileşmeyle veriyor. Ve bugünkü dünyevileşmenin en önemli şeyi Türkiye'de laiklik ve demokrasi üzerinden veriliyor gençlere. Bakın, bir şeyi iddia ediyorlar. Demokrasinin her şeyi, herkesin özgürce yaşayabileceğini iddia ediyorlar. Fakat İslam'a sıra gelince, söz konusu olunca İslam'a tahammül edemiyorlar. İslam'ın yaşanmasını istemiyorlar. İslam'ı neyle? Terörle eşitliyorlar. Bu nasıl oluyor peki? Bugünkü işte bu firavuni sistemin, eğitim sisteminden geçen bu gençler İslam'a düşman yetiştiriliyor. İslam'ı küçümsüyorlar. Bakın, alemlere rahmet olarak gelmiş. Onu kurtarmak için gelmiş. Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir insan öfke değil, Allah'ın rahmetini anlatması gerekiyor. Fakat bugün biz bakıyoruz, bu gençler Müslümanları bir terörist, bir cani olarak görüyorlar. Ve bugün dünyada zulüm yapan Yahudilerle aynı şekilde düşünüyorlar. Müslümanların yok edilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Eğer böyle düşünmemiş olsalardı bu sözleri söylemezlerdi. Bu kadar cesur olamazlardı. Onların cesareti cehaletinden geliyor. Kur'an onları kurtarmak isterken onlar Kur'an'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. İşte bakın, müşrikler geçmişte de peygambere düşmandı, günümüzde de düşmanlar. Geçmişte peygambere yalan iftiralarda bulunuyorlardı. Bugünse gelinen noktada İslam'ı kötülüyorlar. Bir değişiklik yok. Atalarının izinden yürüyorlar. Farklı da olsa yine atalarının izinden yürüyorlar.
Evet, bizim burada bu firavunlara karşı yapmamız gereken şeyse hep birlikte Allah'ın ipine topluca sımsıkı sarılarak firavunlaşmış bu sistem ya da Yahudileşmiş bu insanlarla topluca mücadele etmemiz gerekiyor. Bugün Müslümanların en büyük eksiği bu. Geçen hafta arkadaşımız burada çok güzel anlattı ümmet nasıl olunmalı diye. Gerçekten ağzım açık dinledim. Bizim ümmet olmamız gerekiyor. Eğer biz ümmet olamazsak bugün Gazze'nin başına gelen şeyler aynı şeyler bizim başımıza da gelir. Allah bize bunu gösteriyor. Biz eğer doğru okursak, eğer biz hala bu kafayla darmaduman, fırka fırka, herkes kendi fırkası, kendi mezhebinin yolunda yürürse, yarın burada tekrardan geçmişte yaptıkları gibi Müslümanları yok etmek için bir araya geleceklerdir. İşte burada Müslümanlar doğru düşünmek zorunda. Firavunlarla doğru bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Eğer biz Firavun'u doğru tanımazsak onlara sevgi besleyebilir, onların peşinden gidebiliriz. Hatta onları kurtarıcı olarak görürüz. Hatta onları bizi cennete götürdüğüne bile inanırız. Ama bunun bir tek sebebi var. Kur'an'dan çok uzağız. Kur'an'la olan irtibatımızı kesmişiz. Firavunları tanımıyoruz, müşrikleri tanımıyoruz, Yahudileri tanımıyoruz. Rabbim bize ne anlatıyor? Hangi yoldan gitmemiz gerektiğini, nasıl gideceğimizi tek tek anlatmasına rağmen biz o kitabı bir kere bile açıp yüzüne bakmıyoruz. Peygamberimiz şikayet edecek. Kimi şikayet edecek? Kur'an elinde olduğu halde Kur'an'ı açıp okuyup anlamayanları şikayet edecek Peygamberimiz hesap gününde. Bakın çok açık ve net mesajlar var. Bu mesajlara rağmen biz hala doğru yerde konumlanamıyor, doğru işler yapamıyorsak bu demek ki hevamıza göre Kur'an'ı yorumluyor ve kendi cemaatimizle hareket ediyoruz ve bölünüyoruz demektir. Halbuki Rabbim bize bölünmeyin diyor. Rabbim bize bu öğütü verirken bu bir emirdir. Yani Müslümanların bölünmemesi gerekiyor. Bir arada tek cemaat olması gerekirken biz hala inatla, müşrikler de bu kadar azmışken hala bölünmeye devam ediyoruz. Kendi doğrularımızı savunuyoruz.
Bu doğru değil. Rabbim inşallah düzelmeyi nasip eylesin. Eğer biz düzelirsek dünyadaki bütün insanlar için bir umut olacaktır, bir ümit olacaktır bu. Şu an müşrikler de, Yahudileşmiş Hristiyanlar da doğru İslam'ı duymuş değiller, doğru İslam'ı tanımış değiller. Dünyaya baktığımızda görüyoruz, İslam ülkelerinin İslam'la bir alakası yok. Hangi İslam ülkesine bakarsak bakalım İslam'la alakası olmadığını görürüz. Buna rağmen biz hala inatla maalesef bu ayrılığa devam ediyoruz. Kendi doğrularımızın peşinde gidip Allah'ın bu ayetini görmezden geliyoruz. İnşallah Rabbim bize bu konuda kalbimize yani kalbimize indirir ve bu sevgi bağını kurar. Bu sevgi bağının olması için de mutlaka tabii bazı şeylerin düzelmesi gerekiyor. Düzelmesi gereken şeyler de Müslümanlar arasında bidat ve hurafelerden, dinde olmayan şeylerden uzaklaşmamız gerekiyor. Eğer biz dinde olmayan şeyleri, hala bunları, bu problemleri halledemediysek, hesap gününde bizim için zor bir gün bekliyor. Bizi de zor bir gün bekliyor. Yani sadece namaz kılmakla, ibadet etmekle, işte yardım etmekle değil. Biz Allah'ın dinini hakim kılmakla da mükellefiz. Allah'ın dinini hakim kılabilmek için çaba da göstermemiz gerekiyor. Eğer biz burada bunları eksik yapıyorsak mutlaka hesap gününde bu konuda zorlanacağız. Rabbim bu konuda bizim kalbimizi bidatlardan uzaklaştırıp ümmetin sevgisini bir arada olabilecek şekilde kalbimize indirsin inşallah. Ben bu şekilde dua ediyorum. Bunun birçok sebebi var. Ben sadece birkaçına değinmeye çalıştım. Ama var olan bir şey, bugün bu müşriklerin düşmanlığını görüyoruz. Fakat burada ilginç olan bir şey var. Firavun yani kavmini aptallaştırdı diyor ya, 1,5 hafta önce bu gün bütün Türkiye'nin gündemindeyken, hatta dünyanın gündemindeyken, yani İsrail İran'a saldırırken, müşrikler açıkça Müslümanları tehdit ederken 1,5 hafta sonra sanki böyle bir şey yaşanmamış gibi başka bir gündem oldu. Bunlar çok çabuk unutuluyor. İşte bu çok tehlikeli bir şey. Yani insan bu kadar çabuk unutmamalı, gündem bu kadar çabuk değişmemeli. Ve mutlaka Müslümanların gündeminde ve mutlaka ahiret olmalı. Bakın o kadar çok gündem var ki, fakat esas olması gereken gündem Müslümanların gündeminde ahiret hiç yok. İnsanların gündeminde ahiret hiç yok. Biz bunları bu insanlara doğru bir şekilde ulaştırıp ahireti de gündem etmelerini sağlamamız gerekiyor.
Ve bunun için gayret etmemiz gerekiyor. Eğer ahireti gündem edemezlerse işte bugünkü gibi bu toplumlar gibi dünyevileşirler ve İslam'a düşman olurlar. O yüzden Rabbim bize doğru bir şekilde doğru gündemlerle, yani gündemi Müslümanlar oluşturması gerekiyor. Müşrikler değil. Eğer biz bunu oluşturabilmemek için tek çaremiz var, ümmet olmak. Biz ümmet olamadığımız sürece ahiret, yani son saat gündemini bu toplumun önüne getiremeyiz. O yüzden bu konuda Rabbim bize bu dağınıklığımızı toparlayacak bidatlardan uzaklaşmayı ve kalbimizi birleştirmeyi nasip etsin. Bu geçmişte oldu Peygamber Efendimiz zamanında. Eğer biz gayret edersek tekrar bu olacaktır. Ama gayret etmez, fırkalara bölünürsek bu sefer Allah'ın başka ayetleri devreye girecektir. Müşrikler Müslümanları yok etmek için var güçleriyle uğraşacaktır. Aynı Gazze'deki gibi bizi öldürmek için var güçleriyle uğraşacaklardır. Burada Müslümanlar bu konuları çok iyi düşünüp anlamaları gerekiyor. Ve bu ayetleri doğru okumamız, güncel ayetleri doğru okumamız gerekiyor. Rabbim bize basiret versin, feraset versin ki doğruyu görebilmeyi nasip etsin. Bunu verdikten sonra da hikmetli davranmayı nasip etsin Rabbim ki insanlara bir faydamız olsun. Evet, sözlerimi bu şekilde sonlandıracağım. Birkaç ayet daha vardı ama onları da inşallah başka bir sohbette anlatmaya çalışacağım. Çünkü Firavun'un hileleri çok. Bu Firavun'un yapmış olduğu bu hilelerden kurtulmamız gerekiyor. Bunun tek yoluysa Kur'an'ı doğru bir şekilde anlayıp onu yaşamakla mümkün olacaktır.